Tamam, Amerika'da nereden yürüyeceğimizi çözdüm artık.
Bahçeye bak, kayaklara bak, supa bak, tekneye bak, eve bak lan, her yerine bak ya.
Tiki Adası cidden çok ilginç. Evler, yolu bu Tiki Adası'nda insanlar teknelerle böyle geziniyor. Ön tarafta adam kendine bir ortam yaratmış orada. Şu bahçenin güzelliğe bak. İstanbul'da pek çok kafede şu teras yok yani. Posta kutusunun güzelliğine bakar mısın ya?
Ya bak, böyle bir evim var, üstünde böyle bir karavanım var. Ya karavan otobüsüm var, üstünde bir de pick-up'ım var.
Şunu çek, şunu rengi.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Şu an çok tikiyiz.
Çok tikiyiz.
Çünkü Tiki Adası'ndayız. Houston'dan Galveston'a doğru giderken Kuzey Amerika'nın en güney noktasına doğru gidiyoruz. 20 kilometre falan kaldı.
Evet, 20 kilometre.
Adaya geçen çok uzun bir köprüden geçeceğiz ve şimdi köprüye çıkmadan önceki son çıkıştayız.
Burası da Tiki Adası'ymış.
Evet, harita ekran resmini koyacağız. Çektim şimdi. Şu gördüğünüz evler böyle iskele iskele gibi denizin üstüne adası kurmuşlar. Ve çizgi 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 çizgi.
Liman liman hepsi. Her evin böyle altında otopark gibi tekne çekek yerleri var.
Evet.
Teknelerini çekiyor insanlar ve takılıyorlar. Önde de arabaları var. Arkalarında, altlarında tekneleri var. Önleri Meksika körfezi. Tamam, deniz biraz kötü ama gideri var ya hani bence.
Ve burası da RV Park bir yandan.
Evet.
Otoban kenarı, orayı da göster.
Evet, karavan parkımızı da gösterelim. Adamlar inanılmaz güzel bir ortam yapmışlar burada ya. Yani hani şu an biz gördük de direkt çöktük. Burası bir karavan parkımsı bir şey. Gene amcalar hizmette sınır tanımıyor. Pis su gideri, temiz su geliri, içme suyu arıtıcısı, elektriği falan var. İnsanlar karavanlarını çekiyorlar buraya. Şu bizim görür görmez çok hoşumuza gitti. Ah, bebeğim de geliyor. Çok yakıştın ama buraya be. Vallahi. Güzelliği göster, güzelliği göster.
Bir tur atalım mı diye soralım.
Evet, bir tur atmamız lazım bununla. Amca çekme karavanını getirmiş. Verandası gibi bir şey koymuş rahat giriş için. Kanosunu koymuş. Önü deniz. Muhtemelen bir abartı büyük bir pick-up'ı var ki şöyle çeki olduğu için pick-up bunun altına giriyor. Kasadan çekiyor falan. Böyle değişik otoban.
Otobanı göster.
Evet, şurası köprünün başlangıcı. Şimdilik Tiki Adası'ndayız. Biraz Tiki Adası'nı gezeceğiz. Çok tikisin bebeğim. Vallahi hiç yıkılıyor yani ortalık. Dur bakalım, biraz gezince Tiki Adası'nda nelerle karşılaşacağız? Bunu göreceğiz şimdi.
Well, when I woke up, she was looking at me.
O zaman Tiki Adası'na giriyorum.
She told me I've been cheating on her in her dream. Lord, it Wasn't a thing.
Evet, şunu göstermek istedim ya. Bu çok güzel bir detay. Evin burası. Teknenle geldin, kayağınla geldin. Kendi çekek yerine giriyorsun. Vinçlerle ipi aşağıya indiriyorsun. Sonra hop tekneni yukarı kaldırıyorsun. Ve kupkuru bak herkesin teknesi bu şekilde. Ya çok güzel kafalar ya. Bak, onun kayağı var, bunun kayağı var, teknesi var. Adamların her bir şeyi var yani. Daha ne olsun ki?
Try to bring her joy. For the record, it can't be understated. All I've been domesticated. She told me to top off her Jeep, the one I bought her when I sold my old GT. And I bumped in to my good friend, and he asked me where the hell had I been.
Posta kutusunun güzelliğine bakar mısın ya? Çok iyi değil mi?
Bak buradaki yaşayan kuşlar
Evet, bu buradaki yaşa albatros mu?
Postacı geldiğinde bunu böyle kaldırıyor. Ev sahibi anlıyor ki içinde posta var. Geliyor bakıyor.
Everything she asked, I left in the past just to try to bring her joy. And for the record, it can't be understated, I'm domesticated. But when I got home, she sat me down, said she wasn't happy.
Evet, Galveston'ı anakaraya bağlayan köprü bu. Şimdi birazdan bu köprüden geçeceğiz. Ama önce Tiki Island'ı gezmeye devam ediyoruz. Tiki Adası'nın olayı muhtemelen posta kutuları ya. Şunların güzelliğine bakar mısın ya? Sen nasıl bir posta kutususun ya? Bu da klasik Amerikan posta kutusu. Balıklısı. Çat çut klasik bir. Çok güzel kafalar yaşıyorlar insanlar ya burada gerçekten. Değişik yani. Papağanla. Evet. <laughs> Bu Tiki Adası cidden çok ilginç ya. Yani evler böyle, yani yolu bu Tiki Adası'nda insanlar teknelerle böyle geziniyor. Ön tarafta evleri var. Ya şu evin girişinin neresi neyse bunun adı ya, şu duvarın güzelliğine bak. Yani arabanı çekiyorsun, kapalı garajın var, böyle bir bahçen var, şöyle bir verandan var, altında tekne çekeceğin var falan. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Of. Aha, hayalimdeki meslek palmiye budayıcılığı. Burada bak palmiye budacılığı Budayıcılığı, palmiye budayıcılığı işi var ve adamlar çat çat. Gerçi bu merdivenle çıkmış ama olsun, gene de güzel iş ya. Burada palmiye budama işine girerim ben. Ben de o ışığı gördüm. Canım, iş buldum. Palmiye budayıcılığı burada iş yapar. Palmiye buduyorlar. <laughs> Tamam, Amerika'da nereden yürüyeceğimizi çözdüm artık.
Try to bring her joy.
<laughs>
For the record, it can't be understated. All I've been domesticated. She told me to top off her Jeep, the one I bought her when I sold my old GT.
Evet, gene şöyle burayı göstermek istedim size. Cidden çok güzel bir mahalle mi diyeyim, sokak mı diyeyim, site mi diyeyim. Ne olduğu hakkında fikrim yok ama <laughs> cidden çok güzel ya. Her teknenin böyle, her evin bir verandası, bahçesi, barbeküsü. İnşallah birinin bahçesine girmiyorumdur bu arada. Böyle sokak sokak ara ara her şeyler yapılmış ya. Of. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Uhu, baksana adam kendine bir ortam yaratmış orada. Şu bahçenin güzelliğe bak. İstanbul'da pek çok kafede şu teras yok yani. Şu ev çok karakteristik, böyle gayet güzide. Tekneyi zaten havaya kaldırmak burada farz gibi bir şey yani, mecbur yapıyorsun. Barbekü alanın falan, böyle bir çimenliğin. Çok iyi kafalar ya. Cidden çok iyi kafalar.
Well, when I woke up, she was looking at me. She told me I've been cheating on her in her dream. Lord, it wasn't a thing.
Bak böyle bir evim var. Üstünde böyle bir karavanım var. Ya karavan otobüsüm var. Üstünde bir de pick-up'ım var.
Şunu çek, şunu zengin.
Ha, oha! Çok güzelsin sen ya.
Önünde karavana adam.
Önünde karavanı, garajı boyamış. Of, güzel kafalar ya vallahi. Olması gereken medeniyet seviyesi resmen ya. Ulaşılması gereken level.
Ya şu evin güzelliğine bak, Allah'ını seversen. Renk, alt tekneleri, kayakları, jacuzzi'si, barı, arabası, sörf tahtaları, ruhu var lan evin. Resmen ruhu var evin. Of. Vay arkadaş ya, adamlar.
Evden çıkmış orayı değil mi? Merdivenle.
Tabii tabii, evden ayrı bir kafaya ulaşmış amca.
You're playing your cards with your queen of hearts.
Bak Türkiye'de şu kadarcık yerin olsa kampinge çevirir metrekaresinden.
When everyone folds, your fort still holds.
<laughs>
You're placing your bet, showing no regret. Close your eyes to hide your lies, roll the dice. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. You're playing it cool, bending all the rules. Talking way too loud, and you're talking rude. You're playing a game, driving me insane. Your heart is black, and it's a fact, no turning back. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass.
Tahtalara bak, kayaklara bak, supa bak, tekneye bak, eve bak.
But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my
Lan her yerine bak ya. Sandalyeler falan, plastik o sandalyeler ha, ağaç değil.
Ağaç, renkli ağaç.
Buradan plastik gibi duruyorum ya. Ha neyse yani çok iyi sonuçta yani hani tartışmaya gerek yok. Yukarıdaki barbeküsü falan. Oo, of. Sanırsın Kumluca Oba evleri ya. Direkler üstünde maşallah. Ya şunu göstermeden edemeyeceğim. Hani bu belgesellerde gördüğümüz hovercraft'tan bozma böyle sazlık aracı, sazlıkları geçiş aracı. Hani tekne değil ama sazlık ve sığ sularda böyle arkasındaki dev pervane ile ilerleyen araçtan var adamda. Hani tekneye geç, kanoyu, kayağı geç. Amcalar bu level'da yaşıyor burada ya.
Like you're made of glass.
Vallahi.
Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots. When I use my witchcraft. When I use my witchcraft.
Ve Galveston'a doğru, koskocaman upuzun köprüye doğru yol alıyoruz. Meksika körfezinin üstünden doğru Galveston'a doğru gidiyoruz. O zaman bu videoyu burada bitiriyorum ve bir sonraki videoda Galveston'ı görmeye doğru hareket ediyoruz. Bye bye.
Watch me use my witchcraft. I'm gonna use my witchcraft.